4 kişi geliyor.
Aynen. Bence de.
Şimdi ne yapacağız? Şarj ettikten sonra geri geleceğim, ne olacak?
Kanka benim şarj etmem şey oluyor. Mano'yla telefonla konuşurken biraz yavaş şarj oluyor. O yüzden herhalde yetişemem.
Konuşmayın. Vallahi ya. Esma.
Allah.
Zaten oyun içinde konuşuyoruz. İşte bu ya.
Vay be.
Ya fedakarlık şey gibi. Helal be Esma.
Aslında ben fedakarım da neyse.
4 kişi geldi gençlik.
Yengelerin en güzeli ya.
Gittiğiniz yere 4 kişi geldi.
Oha.
Ne taraf?
Gittiğimiz yer değil, şuraya geldi.
Aa gördüm gördüm.
Tam geliyor işte, ben adamı görüyorum, duvardan
Ay.
Gördüm.
atladı anasını, size doğru koşuyor.
Ben de gördüm adamı.
Silah bulmuş demek ki.
Diğer tarafa doğru full topuk full.
Ay ay burada ses var.
Çünkü bir...
Ay. Ya bir vazgeç ya.
Ay ana. Abi ya. Alır mısın?
Kanka yanında adam.
Direkt alalım bence. Abi bitirdi ya.
Abi yeni silah buldum gel.
Ben de yeni buldum şu an.
Arapmış. Galiba.
Araba.
Öldürün öldürün. Öldürün onları.
Aha. M4 buldum seçim abi ya. Allah oyun
Helal.
Oh oh
Bitirsene onu.
oh oh.
Mermim yok, 30 mermim kaldı. Bombayı kim çekti?
Ben.
Ama biri daha gitti.
Oh oh.
Helal sana. Çok iyi çok iyi.
Ay bu Türkmüş.
Öldü.
Siktirin gidin lobiye hadi hadi. Siktirin gidin.
Siz. Ah be mono.
Allah Allah.
Ha.
Yo ölmedi.
Allah Allah alan geliyor lan.
Yalan dışı.
Acil.
Abi sağdaki beni görüyormuş ya. 7 saniye var. 2 saniye. Alan gelene kadar tutabilir misiniz?
Bunlar rakip değil ha.
Kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Tuttun mu lan sen bak da ben neyse. Sis sis sis.
Sis at, sis at, sis at.
Furkan öndeki kayaya sis atabiliyorsan açılıyor.
Aa, alan lan lan lan.
Düşme düşme.
İki kere vurdum.
Lan oğlum sis atacak yerimiz yok. Allah Samanyolu'na çevirdim burayı.
Ay, çok heyecanlı bir maç.
Lan lan lan. Kendime cover bulamadım. Ananı ananı hayır hayır.
Sağdaki body yedi.
As.
Ağaçtaki body yedi.
Abi canıma bak canıma bak.
Yine alanda değiliz.
Evet.
Sisiniz var mı?
6 tane var.
Kanka sislemeye başla bence.
Duman yolunu vereyim de burayı görsünler. Lan atsana şu sisleri, niye atmıyorsun ya?
Ağaçta mıydı? Neredeydi ya?
Ağaçtaydı, ağaçta.
Abi yere yatan adam gözükmüyor bende ya.
Şu ağaçtaki gösterse, ağaçtaki var ya.
Artık hep böyle siz toplayıp siz satalım.
Birini düşürmemiz lazım ya.
Ne güzel oldu.
Abi alanda değilim gene ya. Lan ne oğlum dost.
Kötü gözüküyorsun. Nerede lan, göster. Sıksanız ona bir darlayın, bana gösterebilir.
Bro görmüyorum, görsem.
Ağaçta.
Sık öylesine sık kanka ağaçtaki. Görüyormuş gibi sık.
Alan geliyor ya. Of.
O da alan dışı galiba.
Ve sisler açıldı anasını. Aha. Hadi lan bana gösteriyordu az daha ya. Ağaçtaki gösteriyordum mecbur gösteriyor. Hadi lan canı çok az. Ağaçtakinin canı çok az.
O alan dışı ya.
Ağaçtaki düştü.
Helal helal çok iyi.
Şurada biri.
Çok güzel.
Çok iyi. Onun canı çok az.
Düşman görüldü.
Lan lan şeyde aşağıda aşağıda.
Ay işte burada.
Aşağıda bro şeyde
İşareti atalım.
Düşman görüldü.
Aynen.
İşareti attım. Onun en alt tarafında. Lan adam solda diye rahat gittim anasını.
Adamına gidiyor.
Ay çok
Çok güzel.
İşte bu kadar.
güzeldi.
İşte bu kadar.
Ya hadi ya. Şey bu evlere gitmek mi? Arkamızdaki evlere. Ya da burada dur işte, burası güzel.
Ha, ateş ediyorlar. Sağda ateş var.
Şuradaki evde durayım mı?
Dur dur. Arkamıza dikkat edelim.
Aynen.
Arkaya dikkat.
Bize sıkıyorlar.
Allah.
Nereden sıktı lan o?
Hiç bilmiyorum.
Büyük taş mı?
Ben yedim.
Evet, onu hissettim.
Nasıl yedin lan? Canım full gözüküyor.
Ben yedim dediğim bana sıktı.
Oha! Oğlum bana açısı yok. Yalnız orada baygınlar var ha. Bana bir gelebileceğiniz mi? Kaldırım şu anda.
Geldim ben.
Ama iyice yanaş sola Mono. İyice yanaş sola.
En soldayım valla.
Aa,
Görüyorlar onu.
Ay ödüm koptu.
Düşman görüldü.
Mono içeri gir.
tarafta var.
Hemen eve gel, tamam mı?
İçeri git. Tamam canım basın geçeceğim. Sen gel içeri gir. Çok güzel.
Abi ben niye göremiyorum?
Güzel saklanıyor kerata.
Soldan da başka sıkıyor galiba ya. Soldaki uzak.
Suyun arkasında şurada bir...
Burada da var.
Ahmet sen şu kütüğü mü baydın?
Marked a location.
Kütüğü baymadım. Kütükte biri var.
Ben
Aynen kütükte biri var.
İki kişi de şurada. Şurada iki kişi de.
Düşman görüldü.
soldaki nerede?
O büyük taşın o tarafta var ya, baygın maygın vardı ya.
Benim mermiler niye gitmiyor abi?
Ben bir can basayım.
Türk'tekine bakıyorum da hiç göstermiyor.
Alan verdi.
Kütüktekini karşıya geçene de vurdum.
Evet, aynen.
Üçü de şurada bro.
Düşman görüldü.
Ve alan dışıyız. Furkan sol.
Aracımız var.
Düşman görüldü.
Bir ES vurdum.
Düşman görüldü.
Abi şu 3 seviye AVM şurada olsaydı bir AVM ağızlarına vurduydum bir sürü kişinin ya.
Düşman görüldü.
Karşıya geçsek mi ki ne yapsak?
Kapı sesi geldi.
Lan adam değil mi şu?
Nereyi baydın? Nereyi baydın?
Öldüler öldüler. Sol
Bitirdim lan.
Ben de
tarafınız kaldı sadece.
Evin içi.
gidiyorum şeye ya.
Sol.
Açıl açıl.
Karşıya geçin direkt. Karşıya. Sol tarafa dikkat et Esma. Sen gittiğin yer sıkıntı Esma.
Kanka ama ay burası alan dışı.
Önünüzde birileri vardır belki. Bilmiyorum Mikail. Furkan. Bu tarafı da. Arkanızda. Sesler gelmiyor bana.
Ha, vurdu şurayı.
Molotof'la yaktı gördünüz. Aa önde gördün.
Adam şeyde.
Furkan.
80.
75.
Bir işaret Furkan.
Düşman görüldü.
Esma gel. Sol taraftan alana gel.
Lan
Bakayım sana.
Ama sol taraf çok sıkıntı.
Sağdan git, sağdan sağdan. Sen yanlış yere gidiyorsun.
Yok Ahmet ya sol dedin ya.
Abi ilk Allah çarpsın ilk ben sıktım ya. Kan çıktı ya.
Koş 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 koş.
Benim olduğum yer alanda, buraya gelin.
Aynen.
Buraya gelin, burası alanda.
Ben seni alacağım bekle.
Burası tam alanın sınırın. Ya abi ilk ben vuruyorum. Kan çıkıyor.
abi arka
Adam bana vuruyor, ben bayılıyorum ya.
Arkanızda biri mi vardı?
7. Burada düştü tamam.
Çok güzel. Çok güzel.
Benim şu an iki baygın var. Hadi sürün onu.
Tamam.
Abi DF'nin
Sakin olun arkadaşlar.
tamam.
Bana dikkat abi.
Aha.
Koşuyor koşuyor koşuyor. Alırsınız işte bu be.
Alan öldü.
Ya sana win be kardeşim.